İstanbul'dan Ege'ye taşınıyoruz. 2 yıldır sürekli dilimdeydi. Hangi ara taşınmaya başladık bilmiyorum. Bizim taşınmamız iki aşamalı olacak. Peki bu ne demek? Açıkçası henüz nerede yaşamak istediğimize tam karar veremedik. Bu süreçte annemin evinde Köyceğiz'de kalacağız. Annemin oradaki müstakil yaşantısı falan bizim için tam bir geçiş süreci olacak. Sonuçta nerede yaşayacağınıza karar veriyorsunuz. Bunu aceleye getirmeden iyice gözlemleyerek yapmak istedik. Bu yüzden haliyle taşınmada karışık oluyor. Çünkü depoda kalacak eşyalarımız var. Muğla'ya bizimle gelecek olan eşyalar var. Bunları ayrı ayrı koliliyoruz. Apartman hayatı değil, müstakil bir hayat istiyoruz. O yüzden gerçekten gönlümüze göre bir yer olması bizim için çok önemli. Her yerin artısı var, eksisi var, bütçeye uygun olanı var, olmayanı var. Bu yüzden bayağı bir yoğun bir araştırma yapacağız. Yapı olarak Emir de ben de şehir hayatına çok uygun insanlar değiliz açıkçası. İkimiz de daha bireysel şeylerden hoşlanıyoruz ve trafik ve kalabalıktan nefret ediyoruz. Mutfağı biraz topladıktan sonra DVD ve kitap odasına geçtik. Bizim çok fazla DVD'miz var. Büyük bir koleksiyonumuz var. Mesela bu DVD Emir'in koleksiyondaki en sevdiği DVD. Çünkü içinden çıkan defter filmde dedektifin not defteri. Muğla'ya yanımıza götürmelik de bir kitap kolisi yaptık. Orada zaman zaman okuruz diye düşünüyoruz. Ev şu an her yer her yer durumunda ama süreçten gayet memnunum.